Herkese merhaba ve aTech kanalına hoş geldiniz. Umarız iyisinizdir ve günün yeni konusunu keşfetmeyi sabırsızlıkla bekliyorsunuzdur. Bugün kalbimize yakın bir şeye odaklanacağız. Deniz yoluyla yenilenebilir bir enerjiden bahsedeceğiz. Küresel ısınma, sera gazı emisyonlarını sınırlamak ve çözümler için fikirlerin ortaya çıkmasına neden oldu. Fosil yakıtların yerine ve bunlara ek olarak yenilenebilir enerjilerin kullanılması karbondioksit emisyonlarını azaltmak için iyi bir çözüm gibi görünmektedir. Yenilenebilir enerji, diğerleri arasında güneş, rüzgar, topraktan gelen ısı, şelaleler ve akıntılar tarafından sağlanır. Buna ısı, soğuk, gaz ve akaryakıt üretimi dahildir. İnsan zaman ölçeğinde tükenmez olarak kabul edilen bu enerji kaynakları çok az atık üretir veya kirletici emisyon üretmez. Fosil yakıtlardan farklıdırlar. Fosil yakıtlar çevreyi kirletir ve arzları azdır. Son olarak yenilenebilir enerjiler özellikle kriz durumunda daha sürdürülebilir. Tüm bunları bu videoda keşfedelim. Ve her şeyden önce videonun sonuna kadar kalın. Kıyı bölgelerine elektrik sağlamak için hangi yenilenebilir enerjinin deniz gücünü kullanarak bir çözüm olarak öngörüldüğünü size açıklayacağız. Hadi başlıyoruz. İnsanlık, fosil enerjinin tükenmez bir kaynak olmadığını anlamaya başlıyor ve hatta bir kısmı gezegen için tehlikeli. Böylece yenilenebilir enerjiler çeşitleniyor ve gezegenin hemen hemen her yerinde karşımıza çıkıyor. Ek olarak yeşil enerji sağlayıcılarıyla giderek daha fazla anlaşma yapıldığını görüyoruz. Ancak elektrik ve gaz fiyatları gittikçe yükseliyor. Yenilenebilir enerjiler insanlığın ve gezegenin geleceği için kısmi bir çözüm olabilir. Şu anda çevresel ve ekolojik açıdan en umut verici çözümdürler. Ayrıca fosil yakıtlardan daha az yıkıcı görünüyorlar. Bu enerjilerden bir tanesi de gelgit enerjisi. Bu, gelgit aralığının yüksek olduğu kıyı bölgelerinde gelgit enerjisinin kullanılmasıdır. Gelgit aralığı, basitçe yüksek gelgit ile alçak gelgit arasındaki su yüksekliklerindeki farktır. Bunu uzun zamandır biliyoruz. Gelgit fenomeni, ayın ve güneşin okyanus suları üzerindeki yer çekimi etkisinden kaynaklanır. Gelgit akımlarının kinetik enerjisini yakalayan gelgit türbinlerinin aksine, bir gelgit elektrik santralinin prensibi potansiyel enerjiye dayanır. Bu nedenle gelgit aralığı, bir barajla ayrılmış iki havza arasındaki yükseklik farkına dayalı olarak elektrik üretmek için kullanılır. Britanya'daki Rance güç istasyonu bir zamanlar dünyanın en büyük gelgit elektrik santraliydi. 240 megawattlık bir kapasiteyle kazanan açık ara dünyanın en güçlüsüydü. Bu videoda biraz sonra bunun hakkında konuşacağız.
Gelgit enerjisinin kullanımı çok eskilere dayanmaktadır. İlk gelgit santrallerinin antik çağlara kadar uzandığı söyleniyor. Antik Roma'da, Londra'da River Fleet üzerine inşa edildiği söyleniyor. 12. yüzyılda adı orada da dahil olmak üzere Orta Çağ Avrupa'sında bulunurlar. Bir gelgit santralinin prensibi basittir. Örneğin bir nehir ağzına bir baraj inşa ederek deniz suyunun günde iki kez yüksek ve alçak gelgitle akması sağlar. Bu durumda türbinlerden elektrik üretmek için bir jeneratör kullanılır. Düşük gelgitte nehirden su tutmak için baraj kapatılabilir. Geleneksel hidroelektrik santrallerde olduğu gibi kullanılır. Makul bir karlılık elde etmek için gelgit aralığı en az 5 metre ve ideal olarak 10 ila 15 metre arasında olmalıdır. Ancak bugün gelgit enerjisinin potansiyelinden zar zor yararlanılıyor. Kurulu güç 500 milyon wattın biraz üzerindeyken toplam küresel potansiyelin 160 gigawatt olduğu tahmin ediliyor. Bu üretim başına 380 terawatt'a eşdeğerdir. Ancak bu potansiyel hala düşük. Karasal hidroelektrikten çok daha yüksek olan konvansiyonel barajlarda üretilen dünya hidroelektrik enerjisi üretimi 2012'de 3600 terawatt saatten fazlaydı. Ayrıca sahada üretilen elektrik tüketiciye hemen dağıtılmıyor. Aslında voltajı düşürmek için bir transformatörden geçer. Evinizde kullanılabilmesi için gerekli bir işlemdir. Fransa'nın sadece bir gelgit santrali var. Rennes'te bulunmaktadır. Dünyanın en yüksek gelgit sayılarına sahip olan bir yerde yer almaktadır. Britanya'nın elektrik ihtiyacının %17'sini karşılıyor. Ayrıca 750 metre uzunluğunda bir baraj ile çevrilidir. Saint Malo ve Dinard köylerini birbirine bağlar. Bu yapının 65 metre uzunluğunda ve 13 metre genişliğinde bir kilidi vardır. Elektrik 24 tersinir ampul türbünü tarafından üretilir. Yükselen gelgit tarafından bir yönde ve düşen gelgit tarafından diğer yönde tetiklenirler. Bu 10 megawattlık türbinler daha sonra 225 bin kişiye elektrik sağlayan 24 jeneratör sağlıyor. 2011'de Rennes tesisi 240 megawatt gücüyle gezegendeki en büyük gelgit elektrik santraliydi. Ancak bunun yerini Güney Kore'de 254 megawatt kapasiteli Shinhwa Gölü elektrik santrali almıştır. Kesin olan gelgit enerjisinin çeşitli avantajları olduğudur. Bazıları gerçekten ilginç ve kullanışlı. Örneğin bir tür yenilenebilir enerjiyle uğraşıyoruz. Bu nedenle yılın herhangi bir zamanında elde edebileceğimiz sınırsız enerjidir. Temiz enerjidir ve kullanımı atmosfere sera gazı salmaz. Ayrıca gelgit santralleri gürültü kirliliği olmadığı için sessizdir. Öngörülebilir bir enerji olduğunu söyleyebiliriz. Gerçekten de bilimsel ve teknolojik ilerleme sayesinde gelgitlerin ne zaman gerçekleşeceğini bilmek mümkün. Bu, üretilen enerji miktarını tahmin etmemizi sağlar. Sonuç olarak bu, sistemlerin tasarımlarının beklenen kapasitelere uyarlanmasını mümkün kılar.
Ayrıca suyun yoğunluğu nedeniyle enerji verimlidir. Enerjinin düşük hızlarla dönen türbinler tarafından toplanabileceğini bilmek önemlidir. Bir gelgit santralinin ömrü 100 yılı geçebilir. Elektrik üretiminin ötesinde ortak değerler katma değer sağlayabilir. Örneğin Rens'te olduğu gibi bağlantılı su ürünleri yetiştiriciliği, yeni kapasitelere sahip limanlar ve bentlerdeki yollar. Rens elektrik santralinden alınan geri bildirimler sahillerin erozyona karşı korunmasıyla ilgilidir. Ancak diğer kesintili yenilenebilir enerjilerden elektrik üretimini düzenlemek için step rezervuarlarını kullanma olasılığı da vardır. Gelgit enerjisinin yalnızca avantajlarının olmadığını hayal edebiliyoruz. Aslında elektrik üretimi kesintili, öngörülebilir yetersiz akış ve kısıtlama dönemleri vardır. Bu süre zarfında türbin tam potansiyelinde çalışmaz. Yatırım ve bakım maliyetleri oldukça yüksektir. Ayrıca gelgit enerjisinin kıyıdan başka bir yerde yapılabileceği de öngörülmektedir. Tidal projesinin çeşitli girişimleri bu yeni konsepte dayanmaktadır. Yapay Lagün 2, çevresel etkilerin sınırlandırılmasını öneren bir projedir. Yapay bir göl görevi gören lagün, gelgitte suyla doldurulacaktır. Daha sonra türbinlerle donatılmış kilitlerle boşaltılacaktır. Önceki çalışmalar 3 siteyi içeriyordu. Bunlar Birleşik Kral'da Swansea ve Swern ve Çin'de Yalo'dur. Bu nedenle gelecekte gelgit gücünün az sayıda kıyı alanıyla sınırlandırılması gerektiği tasarruf edilmektedir. Çevresel ve sosyal kabul edilebilirlik konularını karşılarken ilginç teknik özelliklere sahip olacaklardır. Bu beklenmedik kıyı koşullarıyla başa çıkabilmek için orta vadede açık denizlerde sistemler geliştirilebilir ve bu gelgit rezervuarlarının kıyıdan daha uzakta yeniden yapılandırılmasını mümkün kılar. Sizce bu konsept mümkün olabilir mi? İzlenimlerinizi yorumlarda bize bırakın. Videomuzun sonuna geliyoruz. Günün konusunu beğendiyseniz bu videoyu beğenmekten çekinmeyin. Aynı türdeki diğer videoları izlemek için kanala abone olun ve her şeyden önce sonraki konularımız için bize öneriler bırakın. Bir sonraki videomuzu ilk görenler arasında olmak için bildirim zilini açın. Ve biz çok yakında aTech'te anlatacağız.